Evet çocuklar, bugünkü dersimizde da bir önceki derste köşenin kenarı ne, kenarları nasıl yazıyorduk bunlardan bahsetmiştik. Şimdiki bu dersimizde de özel dörtgenlerimiz var dedik. Bu özel dörtgenlerin e, isimleri biri kare, biri dikdörtgen dedik. Bir özellikleri var ki farklı isimler vermişler. Öncelikle bu özel dörtgenlerimizin özelliklerine bakacağız. İlk özel dörtgenimiz karedir çocuklar. Karenin özelliklerine bakacağız. Kareyi görüyorsunuz. Kırmızı ile çizdiğim gülücüklü şey kırmızı olan karedir. Karenin çocuklar dört tane köşesi vardır. Bakın kenarların birleştiği yere ne diyorduk? Köşe diyorduk. dört tane görüyorsunuz köşesi vardır. Köşeleri isimlendirirken biz ne yapıyorduk? Büyük harfle yazıyorduk. Alfabemize herhangi bir A'dan başlayalım. B, C, D diye yazıyorduk. Şimdi baktığımızda kaç tane köşe oldu? dört köşe oldu. Kaç tane kenar var? bir, iki, üç, dört tane kenar var. O zaman karenin dört köşesi, dört kenarı vardır. Bakın dikkatinizi çeken şu olmalıdır. Tüm kenarlarına baktığımızda birbirine eşittir çocuklar. Bu kenarla karşı kenar, bu kenarla bu kenar, bu kenarla bu kenar. Hepsi dört kenarı da birbirine eşittir. Bu ne demek? Diyelim ki cetveli aldık elime, biz bir kare çizeceğiz. beş santim burayı çizdiysen burayı da beş santimetre çizmek zorundasın. Burayı da beş santimetre, beş santimetre çizmek zorundayız. Bütün kenarları eşit olduğu için buna kare demişler çocuklar. Ve şöyle bir şey vardır çocuklar. Bütün kenarları eşit dedik. Bir de şuraları var bakın. Biz bunlara daha sonra öğreneceğiz ama açı diyoruz. Bunların bütün köşeleri çocuklar birbirine dik kesişiyor. Dik kesişiyor bakın. dört tane bir, iki, üç, dört tane köşesi dik kesişiyor. dört tane dik açısı vardır diyoruz. Şimdi bir de bizim köşegen kavramımız vardır. Bakın şu bir kare görüyorsunuz. Bu kareyi ben komşu olmayan, komşu olmayan ne demek? Birbiriyle bağlantısı olmayan, D ve B'nin bağlantısı var mı? Yok. Bunlar birbirine komşu olmayan köşelerdir. Veya A ile C'nin birbirine bağlantısı var mı? Yok. O zaman komşu olmayan köşelerdir. Bakın komşu olmayan köşelerden bir tane katlıyorum. Şöyle bunu evde deneyebilirsiniz çocuklar. Katladım. Bir bakın çizgi oluştu. Şunu da katlayayım.
Bakın bir katlama çizgileri görebiliyorsanız bir katlama çizgileri oluştu. İşte biz bu katlama çizgilerine köşegen adını veriyoruz çocuklar. Şimdi burada o zaman komşu olmayan bir düz çizgi çiziyoruz. Bunlar çocuklar köşegendir. O zaman karenin kaç köşegeni vardır? Bir, iki köşegeni vardır. Köşegenler de birbirine çocuklar dik kesişiyordur. Gelelim dikdörtgenimize. Çocuklar dikdörtgenimize baktığınızda kareden farklı olarak bir şöyle kenar var, bir de uzun bir kenar var görüyorsunuz. Bir kısa kenarı var, bir de uzun kenarı vardır. Öncelikle şunu yapalım çocuklar. Yine dikdörtgenimizin köşesine ve kenarlarına bakalım. Köşelerine yine bakalım. İşaretleyelim. Kenarların birleştiği yerler köşelerdir. İşaretledik. Kaç köşesi vardır? Dört köşesi var. Karenin de dört köşesi vardı. Kenarlarına bakalım. bir, iki, üç, dört kenarı var. Karenin de dört kenarı vardı. Fakat farklı özellikleri tabii ki de ayırdığı için vardır. Şimdi öncelikle köşelerine bir isim verelim. E, F, G, H ismini verelim. Baktığımızda dört köşesi, dört kenarı vardır. Ama bunun kareden farklı olarak şu vardır çocuklar. Bakın karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Uzun kenarla, şu ikisi uzundur. Uzun kenarla uzun kenar birbirine eşittir. Diğer bir şey, kısa kenarla da çocuklar kısa kenar birbirine eşittir. Yani şunu demek istiyorum. Siz bir dikdörtgen çizmek istiyorsanız burayı on santimetre çizdiyseniz karşısı da on santimetredir. Fakat kısa olduğu için burası beş santimetre ise karşısı da beş santimetredir. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir dikdörtgende. Dört köşesi vardır, dört kenarı vardır. Fakat diğerlerinden farklı, kareden farklı karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Bununla bu eşit, bununla bu. Biri kısa kenar, biri uzun kenardır. Bizler çocuklar kısa kenarına en deriz, en. Uzun kenarına da boy deriz çocuklar. Bizim şöyle düşünün, bizim bir boyumuz vardır. Boyumuz enimize göre bazen genellikle daha uzundur tabii ki de. Şimdi e, bunun da köşegeni vardır çocuklar. Komşu olmayan. Bakın bir komşu olmayan bir. Bir de E ile G komşu değil çocuklar. Şöyle tam çizelim. iki. Bunun da çocuklar iki tane köşegeni vardır. Şimdi gelelim bunu isimlendirmeye. Nasıl isimlendiriyorduk? Şu şekilde. Alfabelerden, yani ay pardon, köşelerden yararlanarak şu köşeden başlayayım. Kareye A, B, C, D karesi.
Veya B, C, D, A karesi diyebilirsiniz. Şuradan başlayabilirsiniz. C, D, A, B karesi diyebilirsiniz. Veya D, A, B, C karesi diyebiliriz. Gelelim dikdörtgenimize. Dikdörtgenimizi de ismini veriyoruz artık. Köşelerine isim verdiysek dikdörtgenimizde artık bir ismi vardır. Bunu da mesela buradan H'den başlayalım. H, E, H, E, F, G dikdörtgeni. Dikdörtgeni diyoruz. Bu şekilde isimlendiriyoruz çocuklar. Bu şekilde yazıyorsunuz yanına. Köşelerinden yararlanarak. Geldik üçgenimize. Şimdi üçgenin üç tane köşesi vardır. Bu zaten çok basit. üç tane kenarı vardır. İşte diyelim ki K, L, M isimlerini verdik köşelerine. K, L kenarı, L, M kenarı, M, K kenarı diye üç tane kenarı vardır. Şimdi bunlardan farklı olarak bunun isimlendirilmesini iki şekilde yapabiliyoruz. K, L, M, şöyle yazayım ben. K, L, M üçgeni şeklinde geometrik şekillerimiz ismini. Bunlardan bir de şöyle yazabilirsiniz. K, L, M bir tane şuraya orta yere üçgen çizerek de çocuklar yapabiliyorsunuz. Ya bu şekilde üçgenize isim verebiliyorsunuz ya da bu şekilde üçgenimize isim verebiliyoruz. Veya şuradan başlayalım. L, M, K, hemen şuraya bir tane üstüne üçgen çizdiyseniz bunu bilirsiniz. Bu artık bir üçgendir. Zaten tepesinde vardır. Bakın burada isimle, yazıyla yazarken burada hem yazıyı kullanabiliyorlar hem de şu şekilde çocuklar üstüne tam ortada üçgen çizebiliyorlar. Bugünkü dersimiz